Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankamızda 19. bölüm kümelerin 4. testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda elemanları bir tam sayı olan A kümesi için TA A kümesinin elemanları toplamı olarak tanımlanmış. Öncelikle bize liste yönteminde verilen A kümesinin şöyle elemanlarını bir çıkartmaya çalışalım. Burada x artı 2 eksi 10 ile 17 arasındaysa eşitsizliğimizin her tarafına eksi 2 eklediğimiz zaman burası eksi 12 olurken burası da 15'e dönüşecektir. Ve buradaki x'lerin elemanıdır tam sayı olmasını istiyoruz. Bu durumda eksi 12 ile burası 15 olacaktı. 15 arasındaki tam sayılarımız eksi 11, eksi 10 olup nokta nokta diyelim. Burada 14'e kadar devam edecek. Yani 12, 13, bir de 14'ümüz olacak. Şimdi TA olduğu için buradaki elemanları toplarsak eksi 11'den artı 11'e kadar her sayının artılısı ve eksilisi mevcut. Dolayısıyla bunların toplamı 0 olurken geriye kalan sayıları topladığımızda 25 artı 14'ten sorumuzun cevabı D şıkkında elde edilmiş olur. İkinci sorumuzda bize verilen bu eşitlikte 1, 2 ve 3'ün en küçük ortak katı 6'dır. O halde bunu 6K dersek bu durumda A kesişim B 2K olurken B'nin A'dan farkı 3K olacak. A fark B'nin de 6K olduğunu biliyoruz. O halde hemen şimdi kümelerimizi şöyle yazmaya çalışırsak AB diyelim. Önceliğimizi hep kesişime verelim. A kesişim B'nin 2K olduğunu biliyorsak A fark B demek B'yi kapattığımızda A'da dışarıda kalan kısım yani burası olacak. Buranın 6K olduğunu. Aynı şekilde B'nin A'dan farkı bu sefer A'yı kapattığımız anda B'de dışta kalan kısmın 3K olduğunu biliyoruz. A'nın eleman sayısı yani buranın tamamı 8K bize 24 olarak verilmiş. Bu durumda K değerimiz eşittir 3 olmalıdır. Şimdi bize A birleşim B sorulduğuna göre hepsini topladığımızda bizim amacımız 11K'ya gitmek. K'nın 3 olduğunu biliyorsak sorumuzun cevabı da A şıkkında elde edilmiş olur. Üçüncü sorumuzda bize A kesişim B fark C kümesi sorulmuş. Şimdi A kesişim B demek hem A'yı hem de B'yi sağlaması demek. Dolayısıyla ismi S ile başlayacak ve N harfi ile bitecek olan kişilerden S ile başlayıp N ile bitecek. Fakat bunun C'den farkı istenmiş. C kümesi isminde I olanlar, biz C'yi istemiyoruz. Dolayısıyla S ile başlayıp N ile bitenlerden isminde I harfi olmayanları arıyoruz. Şimdi ilk önce S ile başlayıp N ile bitenler Serhan ve Sezgin olacak. Burada içinde I harfinin olmasını istemiyorsak bu durumda cevabımız D şıkkında elde edilmiş olacak.
5 elemanlı alt küme sayısı 3 elemanlı alt küme sayısına eşit olan bir küme var. Şimdi öncelikle bu kümenin eleman sayısını bilmiyoruz. Ne diyelim? N elemanlı bir kümenin 5 elemanlı alt küme sayısı 5'in n'lisidir. Aynı zamanda bu 3 elemanlı alt küme sayısına da eşit olarak verilmiş. Şimdi burada bir formülümüz vardı. N'in a'lısı eşittir n'in b'lisi olduğu durumda iki farklı seçeneğimiz vardır. Ya burada aşağıdaki sayılar birbirine eşit olacak, yani a ile b birbirine eşit veya aşağıdakilerin toplamı bize yukarıyı verdiğinde burada da bu eşitliği elde etmiş oluruz. Şimdi sorudan çıkarımımıza bakarsak aşağıdaki sayıların birbirine eşit olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu eşitliğin sağlanması ancak üstteki sayının aşağıda yazdığımız sayıların toplamını verdiğinde olacaktır. Yani buradan n değerimiz eşittir 8'dir. O halde en çok 2 elemanlı olacaksa 2 ve 2'den daha az da alt küme sayımız olabilir. Bu durumda 2, 1 ve 0 elemanlı alt küme sayımızı bulmaya çalışırsak 0 elemanlı alt kümemiz 8'in sıfırlısı, yani boş küme olacak. Artı diyelim 8'in birlisi artı 1 de 8'in ikilisi dediğimizde şimdi 8'in sıfırlısı zaten boş küme olduğu için 1'e eşittir. 8'in birlisinin 8 olduğunu biliyoruz. 8'in ikilisi ise üsttekinin faktöriyeli bölü alttaki çarpı farklarının faktöriyeli dersek 6 faktöriyeller birbirini götürürken 4 çarpı 7'den burası da 28 olacaktır. Şimdi topladığımızda 36 bir daha bu toplamın 37 verdiğini bulmuş olduk. Beşinci sorumuzda bir spor salonunda yüzme tenis kurslarından en az birine katılan bir, en çok birine ve yalnız birine katılan 13 tane kişi varmış. Öncelikle bu kurslardan 0 kursa, 1 kursa ve 2 kursa katılanlar diye yazıp bunu yorumlamaya çalışalım. Şimdi en az birine katılan, bir ya da iki kursa katılan, yani burası olacaktır. Buranın 36 kişi olduğunu biliyoruz. En çok birine katılan, yani 0 ya da 1 kursa katılan, burası 21'miş. Yalnız birine katılan, yani buranın ise 13 olduğunu biliyoruz. O halde burası 13 ise öncelikle 36'dan 13 çıkardığımızda 2 kursa katılan kişi sayısı 23 olacaktır. 21'den 13 çıkardığımızda 0 kursa katılan kişi sayımız da bu durumda 8 olacaktır. Şimdi bunların hepsini topladığımızda burası 36, buna 8 daha eklediğimiz zaman sorumuzun cevabı B şıkkında gelmiş olur. Altıncı sorumuz öncelikle bize liste yönteminde verilmiş. Hemen buradaki n kümemizi çıkarmaya çalışırsak eksi 2 ile 5 aralığındaki tam sayılarımız. Eksi 2 dahil olduğu için eksi 2 ile başladık. 0, 1, 2, 3 ve 4'ten oluşan elemanlarımız var. Şimdi bunun 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde En az bir tek sayı bulunur diye sorulmuş. Öncelikle en az en çok dendiği zaman şöyle kendinize hemen bir kopya hazırlayın. Çünkü bazı durumlarda burada isteneni hesaplamak daha kolaydır. Ama bazı durumlarda ise tüm durumdan değilini çıkarmak daha kolaydır. Bunu daha iyi analiz edebilmek için bunu yazarsanız daha kolay göreceksinizdir. En az bir tek sayı bulunması demek 3 eleman alt kümemiz vardı. Bir tane tek olabilir veya 2 tane tek olabilir veya 3 tane tek olabilir. Şimdi bunu tek tek hesaplamaktansa tüm durumu hesaplarsak burada olmayan 0 tekin olduğu yer, tüm durumdan 0 teki çıkarttığımız zaman zaten geriye kalanlar bize istenilen sayıyı verecektir. O halde tüm 3 elemanlı alt kümelerimiz elimizde 3, 7 tane eleman mevcut. Bu durumda 7'nin üçlüsü olacaktır. Şimdi eksi diyelim, 0 tane tek demek aslında üçünün de çift olması demek. Bu durumda çift olan elemanlarımıza bakarsak bunun 4 tane olduğunu görüyoruz. Bu durumda 4 tane çiftten 3 tane çifti seçerek oluşturduğumuz bu kümeyi çıkarttığımızda geriye kalanlar en az bir tek eleman içerecektir. Şimdi 7'nin üçlüsünü hesaplamaya çalışırsak bölü 4 faktöriyel 3 faktöriyel diyelim. 7, 6, 5, 4'ler birbirini götürürken burası 35 olarak geldi. Eksi dedik, 4'ün üçlüsü de 4'e eşittir. Bu durumda buranın 31 geldiğini, yani cevabımızın C şıkkı olduğunu bulmuş olduk. 7. sorumuzda A ve B kümeleri için hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Öncelikle A'nın değili, yani A kümesinin dışında kalan elemanlara bakarsak A'yı kapattığımızda bunun B, C, H, M, G, K olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla A şıkkımız doğrulanmış oldu. Şimdi devam edersek B'nin değilinde ise buradaki B kümesini kapatmış olacağız. Bu durumda burayı kapatırsak A, E, M, G, K, B şıkkı da doğrulandı. C'ye bakarsak A kesişim B'nin değili demiş. Öncelikle A kesişim B'miz burası. O halde bunun değili demek burayı kapattığımızda dışarıda kalanlar demek. Burada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane elemanımız var. Yani C şıkkımız da doğru. A birleşim B buranın tamamıdır. Dolayısıyla bunun değili dendiğinde burayı kapatırsak bu durumda dışarıda kalanlar KGM olacak. Yani bu da doğru olurken demek ki yanlış olan cevabımız E şıkkıymış. Hatta bunu da bulmaya çalışalım. Burada A'nın değili diyor. A'nın değiline bakarsak buradaki B, C, H, M, G, K var. Kesişim diyelim B kümesi. B kümesinin elemanları ise B, C, H, D, F olduğuna göre şimdi burada iki kümenin kesişimindeki elemanlarımız B, C, H'tır. Dolayısıyla kesişimin eleman sayısı 2 değil 3 olmalıdır. Bu durumda yanlış olan şıkkımız E'de elde edilmiş olur. 8. sorumuzda aşağıdaki sayılardan hangisi sarı bölge ile gösterilen kümenin bir elemanı değildir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle A'ya bakarsak 16'dan küçük olan pozitif tam sayılar olduğunu, yani bu kümedeki elemanlarımızın 1, 2 nokta nokta 16'ya kadarki sayılar olduğunu, B'ye bakarsak 7'den büyük olan pozitif tam sayılar yani 7, 8, 9 diye nokta nokta gidecek. C'ye bakarsak burada ise 2'nin katı olan pozitif tam sayılar yani 2, 4, 6, 8, 10 diye devam ettiğini görüyoruz. Şimdi buradaki sayıları incelediğimiz zaman mesela 4 sayısı hem A'nın elemanıdır. Yani buraya A diyelim. B'de yoktur. Aynı zamanda C'nin elemanıdır. Yani bu A kesişim C'nin elemanıdır. O halde buraya bakarsak A kesişim C dediğimizde buradaki sarı bölgeyle ifade edilir. Dolayısıyla 4 elemanı burada olacaktır. Şimdi 6'yı incelersek bu da A'da ve C'de var. Dolayısıyla bu da A kesişim C'nin elemanı olduğuna göre bu da A ile C'nin kesişimi burada ifade edilecek. 9'u incelersek bu A'nın elemanı aynı zamanda B kümesinin elemanı olurken C kümesinde yok. Bu A ve B'nin kesişiminde olacak. Dolayısıyla bu ise burada olacaktır. 13'ü incelediğimizde bu da A kümemizde mevcut. 7'den büyük olduğu için B kümemizde de mevcut. Ve C kümesinde olmadığı için bu da A ile B'nin kesişimindedir. Yani ya burada ya burada olacaktır bu da. Şimdi 14'ü incelediğimizde bu hem A'dadır hem B'dedir hem de çift olduğu için C'dedir. Dolayısıyla bu üç kümenin kesişimi olacak. Yani aslında şuradaki bölgede olacaktır. Dolayısıyla aradığımız sayı 14 olarak elde edilmiş olur. 9. sorumuzda öğrencilerin %50'si matematik dersinden, %60'ı Türkçe dersten geçip %25'i her iki dersten de kalmıştır. Şimdi öncelikle biz kümelerimizi geçenler kümesi olarak yapalım. Şimdi burası matematikten, burası Türkçeden geçenler olurken bu sınıfın yüzdesini daha kolay alabilmek için tamamına da 100x diyerek başlamış olalım. Şimdi her iki dersten de kalan, yani bu ikisinin dışında kalan %25 olduğuna göre bu durumda burası 25x olacaktır. Şimdi okulda %50'si matematik dersinden geçmiş. Bu durumda buranın toplamının 50x olduğunu biliyorsak demek ki geriye kalanların toplamı da bizi 100x'e tamamlayacağı için 50x olmak zorunda. Dolayısıyla buranın 25x olduğunu anlamış olduk. Şimdi %60'ı Türkçeden geçtiğine göre burası 60x olacak. Bu durumda buranın 35x olduğunu, matematiğin tamamı 50x olarak verilmişti. Bu durumda buranın da 15x olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi her iki dersten de geçen 210 öğrenci varmış. Bu durumda biz her iki dersten geçen öğrenci sayısını burada 35x ile ifade ettik ve bu bize 210 olarak verilmiş. Öncelikle 7'ye böldüm 5, 7'ye böldüm burası oldu 30. 5'e de bölersek buradan x değerimiz eşittir 6 olacaktır. Bize okuldaki öğrenci sayısı sorulmuş. Biz buna 100x diyerek başladığımıza göre 100 çarpı 6'dan cevabımız 600 olmalıdır.
10. sorumuzda eksenler eş bölmeye ayrılmış, A çarpı B'nin grafiği verilmiş. Şimdi A kesişim B'yi sorduğuna göre öncelikle bizim buradaki birinci kümemizin x ekseninde, ikinci kümemizin ise y ekseniyle gösterildiğini biliyoruz. Şimdi burada A kümesinin elemanlarına bakarsak burası birim karelere ayrıldığına göre birim noktalara, bu durumda buradaki noktalarımız yani elemanlarımız eksi 2 sırasıyla eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 olacaktır. Şimdi B'yi incelediğimizde burada ise eksi 1, 0'dan 4'e kadar geldiğini görüyoruz. Bu durumda B'nin elemanları da eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4 olarak gelmiş oldu. Şimdi bize A kesişim B sorulduğuna göre ikisinde ortak olan elemanlarımız burada eksi 1'den 3'e kadarki elemanlar olup bu durumda eleman sayımız da 5 olmalıdır. 11. sorumuzda bir okuldaki öğretmenlerin sayısı 48 olarak verilmiş. Şimdi arabası olan her öğretmenin evi, evi olan her bir öğretmenin de hobi bahçesi bulunuyor. Öncelikle şöyle bir kümemizi çizmeye çalışırsak arabası olan herkesin evi de var. Dolayısıyla ev arabayı kapsıyor olacak. Aynı zamanda hobi bahçesi olanın da hem evi hem arabası olduğuna göre burası hobi bahçesi olurken geriye kalan kısım ise hobi bahçesi, evi ve arabası olmayanlar olacak. Şimdi hobi bahçesi olan öğretmen sayısı arabası olan öğretmen sayısının 4 katıymış. O halde arabası olan öğretmen sayısına x dersek buranın tamamı yani hobi bahçesi bu durumda 4x olacaktır. Şimdi evi olan öğretmen sayısının da 2 katı. Yani hobi bahçesi olan 4x, evi olan öğretmen sayısının 2 katı olduğuna göre bu durumda evi olan öğretmen sayısı 2x olacaktır. Buranın tamamı 2x olacaksa x buradaysa burası da x olacak. Bu durumda hobinin tamamı 4x olduğuna göre burası da 2x olarak elde edilmiş olacaktır. Bir de okuldaki öğretmenlerden 3'te 1'inin kendine ait hobi bahçesi bulunmamaktadır denmiş. Öğretmen sayımız 48 olduğuna göre bunu 3'e bölersek 16 kişinin hobi bahçesi yok. Dolayısıyla bunların dışında kalacak. Yani 16 kişi burada olacaksa 48'den 16'yı çıkardığımızda geriye kalan 32 kişinin hobi bahçesi olduğunu, yani bunun 4x'e eşit, bu durumda x'in de 8 olduğunu bulmuş olduk. X'imiz 8 olduğuna göre burası 8, burası 8, burası 16 olacaktır. Şimdi devam edersek bu okulda arabası olmayan öğretmen sayısı. Arabası olan 8 kişi varsa demek ki bunun dışında kalan 48'den 8'i çıkardığımızda 40 kişinin arabası olmayacak. Evi olmayan öğretmen sayısını bulmaya çalışırsak evi olan buranın tamamı yani 16 kişi. Bu durumda 48'den 16'yı çıkarttığımızda geriye kalan 32 kişinin de evi olmayacaktır. Bize bunların arasındaki fark sorulduğuna göre sorumuzun cevabı 8 olmalıdır.
Bize bu ifadenin eşiti sorulmuş. Öncelikle bu değili hemen üçüne de dağıtırsak A'nın değilinin değili A olacaktır. Kesişimin değili birleşim, B'nin değilini de B değille gösterdiğimizde şimdi birleşim B yaparsak öncelikle aradaki işaretler aynı olduğu için bu ikisine öncelik verdiğimizde B'nin değiliyle B'yi birleştirdiğimizde bu bize evrenseli verecektir. Bunu da A ile birleştirdiğimizde zaten evrensel A'yı da kapladığı için bu durumda bu ikisinin birleşimi bize evrenseli verecektir. Kesişim A'nın değili diyelim. Şimdi A'nın değili ile evrenselin yani her şeyin kesişimi bize tekrar A'nın değilini verecek. Bu durumda sorumuzun cevabı D şıkkında elde edilmiş olacaktır. 13. sorumuzda öncelikle bize verilen bu kümelerdeki elemanları çıkartmaya çalışırsak A'nın 3 ve 7 aralığındaki tam sayılar olduğunu, bu durumda 3, 4, 5, 6, 7 elemanlarından oluştuğunu, aynı şekilde B'yi incelediğimizde 1 ile 5 açık aralığındaki tam sayılar, yani bunun da 2, 3 ve 4 tane oluştuğunu görüyoruz. Şimdi A kartezyen çarpım B sorulduğuna göre bizim A kümesinin elemanlarını x ekseninde, B kümesinin elemanlarını ise y ekseninde göstermemiz gerekecek. O halde x eksenindeki elemanlarımız 3, 4, 5, 6, 7 olmalı öncelikle. Yani bunların hepsi elenmiş oldu. Şimdi E şıkkına bakarsak x eksenindeki elemanlarımız 3, 4, 5, 6, 7 olurken B'deki elemanlarımızın ise 2, 3 ve 4 olduğunu görüyoruz. Bu durumda sorumuzun cevabı E şıkkında gelmiş olur.